Annemiz adına güzel bir ilahi okuduktan sonra inşallah duayla programımızı sonlandıracağız.
Kabrin rahmet ile dolsun, o makamın cennet olsun. Kabrin rahmet ile dolsun, o makamın cennet olsun. Firdevs mekana varasın, Resulullah komşun olsun. Helal eyle, helal eyle, annem hakkın helal eyle. Helal eyle, helal eyle, annem hakkın helal eyle. Göçtün gittin bu dünyadan, annem hakkın helal eyle. Ayağının altı cennet, bunu bilmeli bu millet. Bu dünyadan ettin hicret, annem hakkın helal eyle. Kabrin rahmet ile dolsun, o makamın cennet olsun. Firdevs mekana varasın, Resulullah komşun olsun.
Sennur annemizi Cenab-ı Allah Resulullah'a bizlerle birlikte komşu eylesin. Şimdi hep birlikte inşallah okunan Hatm-ı Şerif'in duasını yapacağız.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, okuduğumuz hatm-ı şerifi kabul eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı önderimiz, rehberimiz ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin Hazreti Resulullah Efendimizin aziz ve mübarek ruh-i şeriflerine hediye ediyoruz. Gönderdiğimiz hediyeden Hazreti Resulullah'ı haberdar eyle ya Rab. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın, tüm peygamberlerin, sahabi tabi'in, bütün ölmüş Müslümanların bayrağımız inmesin, ezanımız susmasın diye bu yolda şehit düşmüş şühedanın da ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Özellikle bugün bu hatim programına teşrif eden şu hanımefendilerin, beyefendilerin her ne kadar ölülerimiz varsa, annelerimizden, babalarımızdan, nene, dede, hala, teyze, amca, kardeş, sevdiklerimizden ahirete göçenlerin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Tahtadan yapılmış bir uzun kutu, baş tarafı geniş, ayak ucu dar, yapanlar bilirler bu boş tabutu. Bir gün kendileri dolduracaklar. Ya Rab, bugün tabut içerisinde sana gönderdiğimiz Sennur annemizin de ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Sennur annemizin makamını cennet eyle. Günahları varsa affeyle ya Rab. Kabirlerini pürnür eyle ya Rab. Kabirde, terazi mizanda, mahşer yerinde, sırat köprüsünde, sorup sual melekeleri karşısında Sennur annemize, bizler de huzuruna geldiğimizde bizlere yardım eyle ya Rab. Ya ilahi, ölüm güzel şey, odur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Ya Rab, ölümden korkuyoruz. Peygamber ölümüyle huzuruna gelmeyi, cennette Resulullah'la buluşmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Yardım et bizlere ey bari hüda. Herkeste mahzunluk, bir garip nida. Bu nasıl ayrılık, bu nasıl veda? Yalandan da olsa el sallayan yok. Artık ibret almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan.
Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alıyor yol. Sallanmaz bu kalkışta ne mendil ne de bir kol. Gidenler memnun ki yerinden, aradan yıllar geçti dönen yok seferinden. Ya Rab ebedi sefere, ebedi yolculuğa, bu yolculuğa çıkmış olan Sennur annemizin yolculuğunu hayırlı ve mübarek eyle Allah'ım. Allah'ı bil bu dünyada yaşarken, ecel elbet bir gün gelip bulacak seni. Bu gözlerin gaflet ile bakarken kapatırlar kara yerlere seni. Ya Rab o kabire konulduğumuzda, evlatlarımız geriye döndüğünde bizleri kabirde sensiz ve yalnız, annemiz Sennur teyzemizi de sensiz ve yalnız garip bırakma ya Rabbi. İnsanoğlu düşmüş dünya derdine, her gün bir cenaze görse de yine ölümü kondurmaz asla kendine. Ne büyük bir gaflet içinde beşer, bilse ki bir nefes sonrası mahşer. Bu dünyanın bitmez ağrısı sızısı, kime acık değil ki kara toprağın kapısı. Bak neler söyler insana kabirdeki bu taşlar. Bir yalan burada bitti, bir gerçek burada başlar. Gerçek hayatına başlayan annemiz Sennur teyzemizin gerçek hayatını bu dünya hayatından daha güzel eyle Allah'ım. Ya ilahi hastalıklarımıza şifa ver, evlatlarımızı hayırlı eyle. Ne dilekleri varsa şu kullarının sana yönelmişler, ellerini açmışlar, sana yalvarıyorlar. Tüm isteklerini gerçekleştirmeni diliyoruz. Dileklerimizi kabul eyle ya Rabbi. Ya ilahi ölenler Sennur annemiz kabirde bizlere seslenmiş. Demiş ki bana bak da ibret al. Yanımda yerin boştur. Eğer imanın var ise ölüm bilsen ne hoştur. Ya Rab hoş olan ölümle huzuruna gelmeyi şu kullarına, bizlere, aile efradımıza, çoluk çocuğumuza nasip eyle. Bütün ölmüşlerimizin ruhları için, hastalıklarımızın şifa bulması için, şu hanımefendilerin, beyefendilerin dileklerinin, dualarının kabul olması için, hasreten Sennur annemizin ve bu aileden ahirete göçenlerin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah razı olsun hocam.
Evet, Allah kabul eylesin.